Hoş geldiniz arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.
Hakk'ın yüce kelamı, Resulün en büyük mucizesi, müminin batmayan güneşi, gönüllerin huzur ve şifa kaynağı, Kur'an-ı Kerim öğrenme dersimizin beşincisine başlıyoruz. Bismillah, elhamdülillah, vessalatu vesselamu ala Resulillah. Bu dersimizde harflerin esre harekeyle okunuşunu ele alacağız. Bir önceki dersimizde üstün harekeyle okunuşunu ele almıştık. Esre hareke harfin altına hafiften eğik bir şekilde yazılan bir çizginin adıdır. İnce harflere i sesi, kalın harflere ise i ile ı arası bir ses verir. Yani tamamen ı sesi Arapçada bulunmamakta. Kalın harf olsa bile ı ile i arası bir yakınlık ifade eden bir ses var. İnce seslere de tam bir i sesi verilmekte. Üstün hareke neydi? Kalın harflere a sesi, ince harflere e sesi veriyordu. Bu ayn harfiydi yalın okunuşu. Üstün harekeyle a oldu. Lam harfiydi. Esre harekeyle li. Üstün hareke olsaydı l olurdu. Esre harekeyle li oldu. Mim harfi üstün harekeyle m, esre olsa mi olur. A, li, m. Elif harfi üstün harekeyle e, Z harfi esre harekeyle z, F harfi üstün harekeyle F, E, Z, F, E, Z, F. Bu şin harfinin kuyruğu yok. Bitişik halinde bu şekilde yazılıyor. Bundan sonra artık harflerin bitişik şekline de geçtik. Şurada hafiften kesik işaretler var. Burada harfin diğer harfe bitiştiğini gösteriyor. Ş, R, B. Ra zaten benziyor. B aynı şekilde. Ş, R, B. Şin harfi üstün harekeyle Ş. Ra harfi esre harekeyle Ri ince. Üstün harekeyle B diye telaffuz ettik. <clears throat> T, üstte iki nokta tek işaret. Üstte iki nokta T harfi üstün harekeyle T. Altta bir nokta olursa altta bir nokta olursa şu B harfi, yani esreli olursa B. T, B, A. Aynı harfi burada içi kapanıyor. Sonunda bu şekilde yazılıyor. <clears throat> Diğer bir harfimiz, kelimemiz E, Mi, N. Mim harfi benzer zaten.
E, Mi, N. E, Mi, N. Lam harfi eğer dik bir çizgi karşındaki harfe bitişiyorsa bunun lam olur. Elif harfi olmaz. L, altta bir nokta, B ve sin harfini gördük. S, şuradan harf ayrıldı. L, B, S. L, B, S. Yine ayın harfi başta sadece şu kısım kalıyor. A, Mi, L. Lam olduğu gibi yazıldı. Ra, B, H. Ra, B, H. S, şurası sin. Şurası da mim harfi. Şurasına dikkat edelim. Mim harfi şöyle yazılıyor. S, Mi, A. Burayı silelim. İyice fark edin. S, Mi, A. Şu mim önemli. Bunun yazılışını iyice kavrayalım. Bu mim harfi ayne benzeyebilir ama mim bu. S, Mi, A. Diğer harflerimizi hızlıca okuyalım. V, S, A. B, S, R, I, B, L, M, L, K, M, S, L, N, S, Y, L, H, K, F, L, I, R, K, B, F, H, M, V, L, Y, E, Z, N, E, Z, N, H, S, B, V, R, S, V, R, S, F, Z, A, F, Z, A, A, R, M, A, R, M. Üstün hareke kalın harflere A, ince harflere E sesi. Esre hareke kalın harflere I, I arası bir ses, ince harflere tamamen İ sesi. F, L, I, I. Yani G sesi değil, I sesi. Videoların tekrarını yaparak pekiştirmesini yapmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.
Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın lütfen.